Merhaba, Türkiye'nin en kapsamlı ve fonksiyonel hukuk yapay zeka asistanı Kılavuz'a hoş geldiniz. Bugün icra hukuku alanında kısa bir çalışma yapacağız. Tıklayıp yapay zeka sor modülüne giriş yapıyoruz. Yeni bir chat başlatıyoruz. İlk sorumuzu soruyoruz. Tahliye talepli icra takibi kesinleştikten sonra ne yapılmalı? Cevabımızı görüyorsunuz. Cevabı baştan sona okumayacağım. Başka bir soruya geçelim. 14 örnek icra takibinden bahset. Cevabımız geldi. Tanımlar, özellikler ve süreçten bahsediyor. Başka bir soruya geçelim. 13 örnek icra takibi kesinleştikten sonra ne yapılmalı? Cevabı okuyabilirsiniz. Videoyu uzatmamak için okumayacağım. Başka bir soruya geçelim. Kira bedelinin ödenmemesi sebebiyle ilamsız tahliyeden bahset. Gördüğünüz gibi cevap geldi. Belli başlıklar altında konuyu incelemiş, hukuki dayanaktan bahsedilmiş, takip türünden bahsedilmiş, takip sürecinin nasıl olduğunu anlatmış, borçlunun seçeneklerinden bahsetmiş, tahliye kararı ve infaz başlığımız var, belge ve ispat yükünden bahsetmiş. Şimdi de konuyla ilgili Yargıtay kararlarını getirmesini istiyoruz. Kararın tam metnine ulaşmak için ilgili linki tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada karar detayında kararın tam metnine ulaşabiliyoruz. Burada kopyalama seçeneği, PDF olarak indirme seçeneği ve kararı özetleme seçeneği var. Burada getirilen kararları inceledikten sonra hala istediğiniz kararı tam olarak bulamadıysanız karar arama modülümüze geçerek daha detaylı sorgu yapabilirsiniz. Metni yazdım. Kira bedelinin ödenmemesi sebebiyle ilamsız tahliye. Burada iki seçeneğimiz var. Ara ve gelişmiş ara seçenekleri. Bilgiye tıkladığınız zaman bunların detaylarını görebilirsiniz. Standart arama belirtilen kriterlere göre doğrudan eşleşen sonuçları getirir. Gelişmiş arama ise yapay zeka destekli özel arama algoritması kullanarak daha kapsamlı ve isabetli sonuçlar sunar. Gelişmiş aramaya tıkladığımız zaman evet, sonuçlar geldi. Tıklayıp inceleyebiliriz. Tekrardan sayfamıza gelelim. Birçok kullanıcımız yapay zeka modülünü farklı şekilde de kullanmaktadır. Mesela gerekçeli karar, iddianame gibi dosya içeriklerini yapay zekaya veri olarak verip bu dosyalara uygun istinaf dilekçesi, temyiz dilekçesi veya savunma dilekçesi oluşturabiliyorlar. Yapay zeka modülünü bu şekilde kullanmak da mümkün. Henüz kullanmadıysanız kılavuzun 3 günlük deneme süresi bulunmaktadır. Her türlü sorunuz için telefon, WhatsApp veya e-mail aracılığıyla destek ekibimize ulaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.